Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere şükür ettiğim bir <laughs> video ile karşınızdayım. Telefonum bozuldu. Daha doğrusu bozulmak tam olarak sayılmıyor sanırım ama şu alttaki dokunmatiği gitti. Önce ilk başta bütün dokunmatiği gitmişti ama sonra ben onu kullana kullana deneye deneye açıp kapaya kapaya dokunmatiği çalışıyor ama alt kısımlar hala çalışmıyor. O yüzden bugün onu tamir edeceğiz birlikte. Ben tamir edeceğim. Ee, bu konuda da babamdan destek alacağım. <laughs> Ee, çünkü babam bu konunun e, şeyi profesörü.
Profesörü.
Evet. O zaman Eminönü'nde görüşmek üzere. Kartel'e geldik. altı plus ekran istiyorum. Ön kamera filmi de istiyorum. Baba ben bunu nasıl takacağım ya? Ya filmi aldık. Bir de altı plus ekran aldık. Ben çabuk öğreniyorum baba. Ben telefonu...
Kamera filmi.
Ha?
Buradan ne aldık şimdi?
Söyledim ya.
Kamera filmi çekmedim seni.
Kamera filmi aldım. Bir de altı plus ekran aldım. Başka bir dükkana gidiyoruz ve e, tamir takımı alacağız. Aslında e, sizin için alacağız. Yani normalde babamın var ama sizin için işte yapacak bir şey yok. Yoruldum. Bir tane böyle yıldız tornavida aldık. Bir tane böyle cımbız aldık. Rengi çok güzel değil mi? Benim gibi star ışığı var. Evet, bu kadar yeter sanırım.
Evet.
Yeter mi? Evet. Bunla, bunlara ihtiyacımız var. Bir şeylere açıklık getirmem gerektiğini düşündüm. Haziran'ın bu sıcağında böyle bir şey için asla gelmemeliydim. Hiç yani. Burada maske tak. Hiç saçmalığın teki yani. Bu videoyu niye çekiyoruz bilmiyorum. <laughs> Sana salladım. Baba, babamın maske takışına bakar mısınız? Yarısı açık, yarısı yukarıda. Böyle bir şey olamaz. Beni zorla çalıştırıyorlar. Babam dedi ki artık kendi şeyini yap.
Evet, çocuk işçilere hayır.
<laughs> Çok yoruldum. Ay yine mi çıkıyoruz baba? Çık çık nereye kadar?
Aşağı ineceğiz.
Ha, aşağı inecek. Aşağı inişin bir de dönüşü var. Geri çıkacağız demek ki.
Evet arkadaşlar, şu anda saat tabii çok geç oldu. Bu saate kaldı işimiz çünkü anca bütün işler bitti. İşte babam geldi ve evde sizlerle birlikte telefonumu tamir edeceğim. Evet, babamdan öğrendiklerimi uygulama zamanım. Telefonun alt kısmındaki tornavidayı çıkartacağım vallahi. Telefon açıldı. Ben bir şeyler yapıyorum da kendi başıma. Telefon başıma kalır, durun bekleyelim. <laughs> Telefonun tornavidalarını çıkarmaya başladım ben. Az önceki görüntüleri koymayacağım zannediyorsan baba koyacağım. Hoş geldin. <laughs> Şura, şunu şöyle koyuyorsunuz ya, ucu mıknatısla. Ee, böyle küçük bir ucu var. Şu iPhone'ların altında zaten şeyler var. Bunu böyle koyuyorsunuz. Elinizi şöyle çeviriyorsunuz. Çevirmeniz yeterli.
Tornavidayı kaça almıştın?
İşte ben bunu da az önce açmaya çalıştım ama zaten şurada bir açık var.
Evet. İşte bir saniye.
Ama ben onu kırarım baba.
Bir saniye. O ucunu zaten yamultuyorsun şu anda. Bak gittin. Hop çıktı.
Ben kırardım telefonu.
Gördün mü?
Ben biraz...
Yani şöyle. Şimdi tekrar taktım yerine. Yani şu altından yan giriyorsun içine.
Tamam. Keşke tekrar takmasaydım da.
Evet.
Bu da böyle bir aplik, kalem gibi bir şey bu. Plastik ama.
Orasından değil. Şurasıyla. Şöyle kenarlarından.
Baba bir şey... Kamera bizi tam net midir acaba?
Şöyle. Hadi bak bir bakalım.
Sen kameraya baksana, net mi baba? Ee, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bunun içinde bir parça var. Ha, şu parça sanırım sürekli oynuyor. Şimdi burada bak şöyle bir tornavida var içinde. Ve ben böyle telefonu bilerek salladığımda bu telefonun içinden sesi duyuluyordu.
Evet. Bu kulaklık soketi.
Orası bozuk bende.
Evet, aynı zamanda ön kameranın olduğu soket. Bunu çıkarttın.
E şeyler, malzemeler orada.
Orada. Bunu da çıkarttın. Bak bunu da bunu da yerinden çıkarttın. Gözüktü mü acaba?
Gözükmüştür. Ben onu zoomlarım.
Evet.
Bu da böyle bir şey. Bakar mısınız? Telefon gerçekten garip. Evet, böyle bir şey.
İçerisi.
Evet, buradan tam gözüküyoruz. Neden bilmiyorum ama şu tornavidayı aldım ya, şuradaki bütün şeyleri sökesim var. <laughs> altı Plus e, siyah ekran. Yani benim telefonum normalde siyah olduğu için bir de beyazı var sanırım bunun.
Selamlar.
Bu arada arasında çok fark var gibime geliyor. Neden burada böyle bir şey var?
Şimdi söktüğünde onları sökeceksin. Daha takacaksın onları. Daha bitmedi o iş.
Ha.
Bu yandaki vidalarından başlayabiliriz.
Ha.
Şu çok hoşuma gittiği için bunu alıyorum.
Onunla sökemezsin. O alt tornavida, şununla diğerini de sökeceksin.
Bunu.
Evet. Evet.
Ve kullanmayacaksak niye çıkarttık?
Bu ekranı çıkarttık. Bunu
Brand takabilir miyim artık? Çünkü ben bunu izlemiştim, gördüm senden.
bunu buradan çıkarttık.
Şuradakilere takacağız sıra sıra.
Evet. İlk önce burayı e, çıkarttık. Şöyle göstereyim. Burası gözükmüyor yalnız Melike. Şurasını.
Bu demir hiçbir zaman değişmiyor mu? Bu demiri değiştiremez misin?
Bu demir böyle. Şu yan vidalarını takacağız şimdi. Üst kamera filmimiz. Üst kamera filmini de alıyoruz.
Bunu ben takmak isterdim ama biraz korkmaya başladım <laughs> telefonumu mahvedeceğim diye.
Kamera filmini de aldık. Üst sensörlerin olduğu filmi de taktık. Şunun şu demirleri, sarı demirlerin olduğu kısım yukarı gelecek şekilde yukarıya çevirdik. Taktık. Bunu da üstüne kapattık ve arkasından şu üst kulaklık demirini de onların üstüne koyduk. Şöyle sabitledik. Şurada
Son halini görebilir miyiz?
şudur takılmış hali.
Bakalım bir gözükme netleyelim.
Şöyle ve buradan
Görmüş olduğunuz tornavida gerçekten ben göremiyorum gözümle.
şöyle vidaları şöyle içerisine, zaten o yerini bulur. Ee, sonra Home Flex'ini takıyoruz şuraya.
Homeflex dokunma şey parmak izi yeri
Evet. Parmak izi takıyoruz. Evet, böylelikle telefonumuzun, Melike'nin telefonunun ekranını ve kulaklığını buraya geçirdik.
tıkma.
Yani buradaki demirleri bu tarafa geçirdik. Böylelikle toplamış oluyoruz. Alt tarafını takıyorsunuz. Şu yanlardan bastırıyorsunuz, içine girdi. Bu yandan da bastırdınız ve içine girdi.
Son olarak tornavidaları takıyoruz. Bir de çalışıp çalışmadığına bakıyor şu an ben yaptığım için malum.
Evet.
Hani dur bir dakika.
Şimdi o yukarı doğru kaldırsan onu bir.
Bir dakika. Baba home tuşum çalışmıyor.
Olmuyor işte. <laughs> Saat olmuş gecenin on iki buçuğu, biz size video çekiyoruz. Değerimizi bilin. Vallahi oldu be.
Basın şimdi, bas şimdi.
Evet bakın şimdi burası oldu artık. bin dört yüz elli. Aa şifre. <laughs> Anlamıyorum. Şuraya giriyorum. Lütfen. Yes be! Bak gerçekten psikolojim o kadar alt üst olmuştu ki bir haftada. Hayır yani şu, şu hiç olmadı. Telefonum bozulmadan önce bir haftalık engelledim Instagram'dan.
Biz oraya.
Gidip Instagram'a girmek istiyorum. <laughs> Kartel'den te, e, Çağlar abiye ve diğer çalışanların hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Karteli.
Çünkü bize ücretsiz verdiler yani. Size vermezler muhtemelen <laughs> falan diyor. Bize verdiler, bizi seviyorlar. <laughs> Mutluyum şu an. Girip lütfen Instagram'a ve TikTok'a gireyim. Siz de babamın e, web sitesine, babamların e, internet web sitesine ziyaret edebilirsiniz. Şuraya link koyabiliyorum diye biliyorum. Şuraya linkini koyarım. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.